Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. ATV'nin sevilen dizilerinden birisi de Maraşlı sosyal medyada son dönemin favori yapımı olmasına kimse şaşırmamalı. Burak Deniz ve Alina Boz uyumu o kadar tuttu ve o kadar da başarılı oldu ki en iyi dizi çifti olarak uzun süredir sosyal medyada zirvelerde. Ancak Maraşlı dizisinin senaryosu ile ilgili sıkıntılar izleyicilerin de yavaş yavaş diziyi terk etmesine neden oluyor. Sadece başrol çiftinin uyumu yeterli değil. Dizide gizemli hava ortadan kalkınca ve hikayenin aslında o kadar da ilginç olmadığı ortaya çıkınca izleyiciler bir bir farklı yapımlara doğru kaymaya başlamıştı. Elbette ki milyonlarca insanı etkilemeye devam eden Maraşlı dizisi ilk başladığı dönemdeki güçlü reytinglerini ise daha şimdiden çok özlemeye başladı. Reytinglerde 12-13. sıralarda yer alıyor. Bakalım dizinin devamı nasıl olacak? En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.